Dur bir hazırlansaydım bari.
İnsanın böyle müptezel bir sevgisi olunca ya, kızın derdine bak.
Lan tutmuyor. Hı.
Gerçek. Bu her şey gerçek.
İki tane daha var, burnuma sokacağım.
Bağladı beni. Halbuki geri zekalı zaten kalbiyle bağlamıştı. Buna ne gerek vardı değil mi? Çok konuşma diyor. Come on.
Manzarayı da çek.
Manzara.
O kadar hızlı değil.
Ha, manzara.
Yeter. <laughs>
Manzarayı çektik yetermiş amına koyayım dedi. Harbi kızın elinde iki sigara var. Hayırlı kandiller. Bugün günlerden ne lan? yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi bir.
yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir Cumartesi.
Allah'a doğru söyledi tekerleme gibi.
Yes of course.
Kim o?
Ana. Anam anam. Garip anam.
Hava şu an eksi sekiz derece.
Eksi beş.
<laughs> Hiç kimse sallamaz mı? Resim çekelim.
<laughs> Sigarayla mı? <laughs>
Resim çekiliyoruz şu an.
Biraz uzaktan yapalım ya.
Oğlum kolum bu kadar, ne yapayım bunu? İleri mi atayım telefonu? İleri atayım çeksin, düşerken yakalayayım mı havada? Ne yapayım yani?
Bak şey yapalım.
Ne bekliyorsun yani? Süpermen miyim ben ya?
Böyle güzel bir fotoğrafımız olsun. Şu pozu yani göstermen gerekiyor fotoğrafta. Şunu. Bunu, bunu panoramik mi çeksek, ne yapsak?
Birleştirsen yazılımcı değil misin anasını satayım? Bir program yaz.
Panoramikle deneyeceğim.
Yemin kolum uzadı. Street, Street Fighter'daki Dhalsim'a benzedim. Şerefsizim. Ağzıma da ateş çıksa tam olacak yani.
Aynı anda. Ya aynı anda. Niye üflüyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Üflememelisin.
Oğlum ben <laughs> manyak psikopat deli ya. Come on. Vallahi kolum ağrımıştır ho.
Saçlarıma.
Yani her şey normal. Kızın tek derdi saçları şu an. Şu hale bakar mısınız? Anam anam anam. Garip. Bi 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 Bilal. <laughs> Um, şimdi arabaya geçiyoruz. Bir şey söyledi, kapatacağım. Kolum koptu A Q.
Selamünaleyküm aleyküm. <laughs> Söyleyeyim.
Hayırlı kandiller falan da anlasın. Kandil olduğunu hatırlayalım.
Hayır, hayırlı kandiller. Biz kandilde buraya geldik işte, böyle bir dedik.
Hayırlı kandiller. Öbür tarafta da buraya getirirler seni.
Dedik ki bir değişiklik olsun. Hiç gelmiyoruz, buraya gelelim dedik.
Evet. Şöyle göstereyim geldiğimiz yeri.
Ama önemli olan
Şu an Ankara Mamak burası. Anıtkabir şurada.
ama önemli olan
He.
gittiğimiz yer mi?
He.
Soru bu. Gittiğimiz yer mi?
Değil mi? A.
Önemli olan.
Evet. B.
B. Hayır.
Hayır. C.
C.
Hiç.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs>
D. Ben neredeyim?
B.
D. Sigaramın amına koydum. Bir içemedim adam gibi sigarayı. Tschüss.